Arkadaşlar merhaba. Milli Eğitim Bakanlığı Kazanım Kavrama Testi beş numara on birinci sınıf Coğrafya Şehirlerin fonksiyonel özellikleri ve etki alanları testimizle birlikteyiz. İlk sorumuz. Yukarıda verilen şehirlerin gelişmesinde aşağıdaki fonksiyonlardan hangisi daha fazla etkili olmuştur diyor. Arkadaşlar gelişmiş şehirlerde birden fazla fonksiyon görülür genellikle. Ama soruya dikkat ederseniz hangisi daha fazla etkili olmuştur diyor. Bunlar eğitim, tarım, din, turizm, maden gibi e, fonksiyonlar. Burada turizm ön plana çıkmıştır bu şehirler için arkadaşlar. Beşinci, e, birinci sorumuz Ceyhan. iki. Almanya'nın önemli kentlerinden biri olan Essen'in gelişmesindeki en önemli unsur aşağıdakilerden hangisidir demiş. Önemli yolların kavşak noktasında bulunması, tarihi dokusuyla çok sayıda turist çekmesi, önemli demir ve kömür yataklarına sahip olması, verimli tarım alanları üzerinde kurulmuş olması, büyük kültür merkezlerine sahip olması. Arkadaşlar Essen demir ve kömür yataklarının zengin olduğu bir bölgede bulunuyor. Cevap Ceyhan'dır. üç. Aşağıda verilen kentlerden hangisi diğerlerinden daha geniş bir etki alanına sahiptir? Roma, Bakü, Antalya, Jakarta, Tiran. Arkadaşlar tabii ki de Roma Hristiyanlığın başkenti. Hem dini anlamda hem, hem de eskiden beri ticari, turistik ya da başkentlik olma özelliğiyle dünyayı etkileyen kentlerden bir tanesi olmuştur. İtalya'nın başkenti Roma. Evet, dördüncü sorumuza bakalım hemen. Aşağıda şehirlerin büyüyüp gelişmesinde etkili olan bazı fonksiyonlar verilmiştir. Bu e, fonksiyonlar şunlar arkadaşlar. Din, eğitim, teknoloji, bankacılık. Verilen şehirlerin gelişmesinde en fazla etkili olan fonksiyon eşleştirildiğinde hangi şehir dışarıda kalır demiş. Hemen bakalım. Kudüs, Tokyo, Şam, New York, Oxford. Ee, arkadaşlar burada Oxford eğitim şehri oluyor. Ee, Tokyo teknoloji şehri diyebiliriz. Ee, Kudüs dini merkez. New York e, bankacılık e, diyebiliriz. E, Dünya Bankası vesaire. E, Şam ise ticaretle gelişmiş bir şehirdir. E, gerçi şu anda savaş sebebiyle büyük zarar gördü maalesef ama cevap burada Ceyhan oluyor arkadaşlar. Beşinci sorumuz. E, ekonomik faaliyetlerin gelişmiş olduğu bölgelerde şehirleşme oranı daha fazladır. Buna göre yukarıda verilen bölgelerden hangilerinde şehirleşme oranı diğerlerinden daha fazladır? Orta Afrika, Batı Avrupa, Kuzey Amerika, Orta Doğu demiş. Arkadaşlar tabii ki de fazla olanı sorduğuna göre Batı Avrupa ve Kuzey Amerika diyeceğiz. C şıkkındaki iki üç doğrudur. <clears throat> altı. Aşağıda verilen şehirlerin ekonomik yapıları düşünüldüğünde hangisinin diğerlerine göre daha az fonksiyona sahip olduğu söylenebilir? Paris, Nairobi, İstanbul, Pekin, New York. Arkadaşlar burada en geri kalmış bölgedeki şehir Nairobi. E diğerlerinde işte e, turizm, sanayi, ticaret, ulaşım vesaire var. E, ama Nairobi bunlar kadar gelişmiş bir şehir değil. yedi. Aşağıda şehirlerin kurulup gelişmesinde en fazla etkili olan fonksiyon eşleştirilmiştir. Bu eşleştirmelerden hangisi yanlıştır? Ee, Sydney idari demiş. Hamburg liman, Paris moda, Musul maden, Mekke din. Arkadaşlar burada Sydney yanlış verilmiş. Çünkü e, Sydney e, idari değil, e, turistik e, bir şehir diyebiliriz. Adana doğru cevaptır. sekiz. Türkiye'de ilk kent yerleşmelerinin kurulduğu yerlerin ortak özellikleri olarak akarsulara yakın yerlerdedir. Verimli tarım alanlarına yakın alanlardır. Kış aylarının ılık geçtiği yerlerdir. Verilenlerden hangileri gösterilebilir demiş. Arkadaşlar hepsi de olumlu şeyler. Dolayısıyla bir, iki, üç diyebiliriz. dokuz. sekiz Edirne dedik. dokuz. <clears throat> Aşağıda verilen kentlerden hangisi uzun süre başkent olduğu için dünyanın başkenti olarak adlandırılmaktadır? Paris, Londra, New York, Roma, Moskova. Arkadaşlar Roma hem Hristiyanlığın merkezi konumunda olması sebebiyle hem de eskiden beri Roma İmparatorluğu'ndan beri başkentlik yapması sebebiyle dünyanın başkenti olarak ünvanı var. onuncu sorumuz şurada. <clears throat> Yukarıda özellikleri verilen şehrin gelişmesi üzerinde hangi fonksiyon diğerlerine göre daha fazla etkili olmuştur demiş. Bakalım. E, milattan önce yedi bin yıllarında Dicle Irmağı'na yakın kurulmuştur. Kuruluşundan günümüze kadar birçok medeniyet hakimiyetine girmiştir. bin dokuz yüz ellili yıllara kadar bir köy yerleşmesi olan kent bin dokuz yüz elli yedi yılında ilçe, bin dokuz yüz doksan yılında da il olmuştur. Günümüzde hızla gelişen, büyüyen Batman'ın nüfusu dört yüz bini aşmıştır. Burada e, arkadaşlar Batman'ın gelişmesindeki en önemli fonksiyon tabii ki de orada petrol e, çıkarılması, Raman Dağı'ndaki petrol. Cevabımız Ceyhan olacaktır onuncu sorumuz için. on bir.
Haritada verilen taralı alanlardan hangileri ilk yerleşmelerin kurulduğu yerler arasındadır? Arkadaşlar ilk yerleşmeler biliyorsunuz ki e, Mezopotamya, ondan sonra Hindistan'da e, Indus ve Ganj nehirleri, Çin'de Gökırmak, Sarıırmak ve Mısır'da Nil Nehri çevresi ılıman, verimli toprakların olduğu su kaynaklarına yakın yerlerdir. E, bunlar arasındadır diye sormuş. Burada baktığımız zaman e, iki ve üç bu noktalara uyuyor. iki e, Mısır, Nil Nehri, üç numarada da Gökırmak, Sarıırmak bölgesi gösterilmiş. Cevaplar arasında Ceyhan doğrudur. on iki. Şehirleşme oranı özellikle bin sekiz yüz elli yıllardan sonra hızla artmaya başlamıştır. Bu durumun ortaya çıkmasının temel nedeni aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar tabii ki de sanayi devrimi burada etkili olmuştur. bin yedi yüz altmış üçte James Watt'ın e, bulduğu buhar makinesi Londra'da tekstilin e, sanayileşmesi üzerinde, dokumacılığın sanayileşmesi üzerinde önemli bir e, adım oldu. Sadece bu alanda kalmadı. Tarıma uygulandı, başka alanlara uygulandı ve bugünkü modern sanayi kavramı ortaya çıktı diyebiliriz arkadaşlar. Dolayısıyla diğer e, hızlı nüfus artışı, madencilik faaliyetlerinin artması, kırsal kesimde güvenlik sorunu, kırsal alanlarda tarımsal üretimin azalması gibi şeyler e, ilişkili olabilir bir anlamda belki ama asıl cevap Adana'dır. Evet, bu testimizi de burada bitirdik. Bir sonraki testimizde görüşmek üzere. Hepinize başarılar diliyorum. Hoşça kalın.